İstinaf e, lehimize karar verirse benim bir de e, bakana lafını iade ettiğim için bana açtığı davada bir de bakanla hesaplaşacağız. Zaten bıraksınlar hesaplaşalım. Ben dava açmışım. Bakan bana e, ahmak dedi diye. O davayı da ben bakan yargılayamam, e, dokunulmazlığı var diye mahkeme ta o zaman e, hükümsüz bırakmış. Şimdi bu kadar, yani bu, bu mahkemeyi konuşmak bile insanın içini burkuyor. Yani yargı adına içini burkuyor. Ben yargıya parmak sallamadım, sana salladım. Senin gibi yargıyı etkileyen, yargıyı arka planda zorda bırakan, baskı altında tutan hükümetin mensuplarını e, parmak salladım. O parmak benim parmağım değil, milletin parmağı. Dedim ki onun da yeri sandık. Siz sandığa gitmek zorunda kalacaksınız ve o gittiğimiz günde Yargıtay daha kararını veremeden ülkenin başından gideceksiniz. Bu millet de sizden kurtulacak. Daha özeti olabilir mi? Bu kadar net.